Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamın aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi değerli dostlar, teknik göstergelerin al vermiş olduğu hisse senetlerine bakacağız. Yani bu video çünkü daha önce biliyorsunuz ki taramalarımızda Jans çok öndeydi ve Jans yaklaşık %25 oranda bir artış gösterdi. O da bu video serimizin ne kadar önemli olduğunu aslında görüyoruz ve sadece Jans değildi değerli dostlar. Onun içerisinde tabii ki Tekfen vardı değerli dostlar. Ondan sonra alt kısımlarında Kiler Gayrimenkul vardı. Ondan sonra değerli dostlar Gözde vardı. Ondan sonra değerli dostlar yani Bobet vardı. Keza hala Bobet'i görebiliyoruz değerli dostlar. Biraz sonra teknik analiz kısmında. O yüzden bence bu videoya önem gösterin. Bence şimdiden bir beğeni tuşuna basın ki hep beraber yarın öbürsü gün bir görelim. Yani daha doğrusu yarın öbürsü gün biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü endeks krizini yaşayabiliriz değerli dostlar çarşamba günü. FED faiz kararı var. O yüzden endeks sıkıntısı yaşayabilme durumumuz söz konusu olabilir. Bu da ne demek değerli dostlar? Yani endeks düşer ise söyleyeceğimiz şeyler biraz aksayacak gibi duruyor. Tabi teknik destek dirençler değişmediği sürece. Ama endeks ciddi bir satış yerse keza ben çarşamba günü bekliyorum açıkçası. O yüzden yani biraz sadece ekran görüntüsünü almak gerekiyor ve bu video serisinin tutulup tutulmadığını bir öncelikle izlemek gerekiyor. Gerçi her ay bunu söylüyorum ama genellikle de tutuyor değerli dostlar, ama yine de siz bilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir değerli dostlar. Şimdi teknik analiz göstergelerinde değerli dostlar Vakfın, DESA, MRGYO, Seykim, Uşak, SEKFK, Tektu, Birsan, Golds, Netaş, Sayaş, Polho, Esen, belki burada hisselerinizi de görebilirsiniz bu arada. Yani Polho'ya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Polho gümbür gümbür gelebilme durumu var. Eğer ki yukarıdaki direncini aşar ise, hala daha aşmış değil. Esen, Natural Gaz geçen hafta da vardı değerli dostlar. Anadolu Efes geçen hafta da vardı değerli dostlar. RAL geçen hafta da vardı değerli dostlar. Galatasaray önemli bir şekilde dün de bahsettik. Yani dünkü videolarımızda Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray dedik ve bugün tavan oldu. Gerçi bunun tavan olmasının nedeni bu teknik göstergeler değildi. Aldığı galibiyetti. Bunları da bu şekilde bilmek gerekiyor. Hektaş değerli dostlar yaklaşık 1-2 haftadır listemizde var ve 6-7 TL seviyelerinde 8-9 TL seviyelerine doğru gidiyor. 10 TL seviyesine kadar Gidebilme ihtimali var. Petun ciddi anlamda bir diplerden gelme durumu söz konusu olabilir. Petun'u yakın markaj altına almak gerekiyor mu? Yani kısa vadedeki yapacağı zikzaklar önemli değil ama orta vadede bence önemli seviyelere gidebilme durumu söz konusu olabilir. Tabii şimdi amacımız teknik analiz hakkında konuşmak değil. Sadece duygu ve düşüncelerimizi söylüyoruz. Tekfen değerli dostlar 11 TL seviyelerinden 15 TL seviyeleri bence dutluk bölgeleriydi. Bobet değerli dostlar 4.30 seviyeleri bence dutluk seviyeler olduğunu düşünüyorum. Ve keza 5 TL ve 5.5 seviyeleri hala teknik anlamda güzel bir hedef olduğunu söylüyorum. Bobet'e dikkat diyorum değerli dostlar. Dotaş, Kelebek, Bakap, Cemaş, hedef girişim değerli dostlar bence teknik dışında biraz da temele bakmak gerekiyor. Bence temel analiz anlamda bence çok güzel seviyelerde ucuz olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de temel analize bakalım değerli dostlar. Özak Gayrimenkul, ya bunlar bir aydır hala Özak Gayrimenkul birinci sırada, Ülker ikinci sırada, EKGO üçüncü sırada. Yani bu tarz videolarımı izlerseniz değerli dostlar hep bu hisseler neredeyse hep bu hisseler çıkıyor değerli dostlar. O yüzden bu hisselerin de nereden nereye geldiğini görebiliyoruz. Ülker dip dediğimiz seviyelerden şu an ciddi anlamda güzel seviyelerde yer alıyor. İnişler çıkışlar mutlaka olacaktır. EKGO keza, İHEVA yani ağır bir hisse yabancı yatırımcıdan ziyade içindeki yatırımcılar girmekten korkuyor ama teknik göstergeler al vermiş durumda. İHEVA'ya bence yani yabancılar korktuğu için ve içindeki yatırımcılar da açıkçası yükselsin de elimden çıkarayım da artık nalet olsun tarzında bir düşünceye bürünmüşler. O yüzden İHEVA şu an bence teknik göstergeler al durumda. İşmen değerli dostlar teknik göstergeler al durumunda. Bence İşmen'i de yani bence önemli bir yerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü teknik grafiğine baktım değerli dostlar. Hedef girişim keza biraz önce düşüncelerimizi söyledik. İpek keza çok güzel seviyelere gitti. Artık ne yapar ne yapmaz onu bilmiyorum. Vestel ciddi anlamda güzel bir primi var arkadaşlar. Kardemirler, bilançolar gelecek değerli dostlar. Biliyorsunuz demir çelik yani İşdemir, ondan sonra Ereğli'de ciddi anlamda güzel karlar geliyor. Kardemirler'de de inanılmaz bir kar görür iseniz şaşmayın. Bu neyden kaynaklanıyor değerli dostlar? Demir çelik fiyatlarının yükselmesinden kaynaklanan bir kar artışı görebilme durumumuz var mı? Kesinlikle var. O yüzden şaşmayın değerli dostlar. Ciddi bir kar yazar ise keza bekliyoruz. Vertu var, Gözde var. Gözde'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Geçen gün pazartesi günü tavan oldu. Bugün de artı 6-7'leri gördü ve şu an Artı 3,5 seviyelerinde işlem görüyor deriz dostlar. Yani pardon, cuma günü tavan oldu. Bugün de değerli dostlar artı 3 seviyelerinde hala gidebilecek yolu var mı? Teknik analizine bakmak gerekiyor. ALGYO yani 20 TL seviyeleri dutluk dediğimiz bölgelerdi. Hala teknik hedefin 25 TL seviyelerinde olduğunu düşünüyorum. Bu zikzaklar önemli değil arkadaşlar. Zaten baktığınızda yavaş yavaş, yani bir gün artı, iki gün eksi, üç gün artı olabilecek bir potansiyele sahiptir. O yüzden biraz daha orta vadeli bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Arçelik keza bence güzel bir seviyesi var. Biraz sabırlı olursanız, yani her evde var arkadaşlar Arçelik. Petkim orada ters omuz baş formasyonu olduğunu söyledim değerli dostlar ve hala gidebilecek çok güzel seviyeleri olduğunu düşünüyorum. İşdemiri zaten artık anlatmama gerek yok. Dutluk dediğimiz bölgeleri geçti ve güzel de gidiyor. Güzel gitmeye devam edebilir. Orta ve uzun vadede bence gider rahat bir şekilde. Ereğli keza aynı şekilde. Seleç var değerli dostlar. Burada Doğaç var. Doğaç tarihi zirvelerinin üstünde, yani 36 seviyenin üstünde kapanışlar hacimli bir şekilde kırılım gelir ise o zaman kanal katlaması söz konusu olacaktır. O zaman ciddi bir seviyeye gidebilir. Öbür türlüsü işlem yapılmaz. Yani 36 seviyesinin üstüne çıksın ki işlem yapılır. Öbür türlüsü yapılmaz. Koza yani Singeo, Goody çok güzel seviyelerden geldi. Indes, Klimasan. Yani bunların bir ekran görüntüsünü alırsanız sizin için faydalı olur arkadaşlar. Yani bir hafta sonra alın yüzümüze vurun değerli dostlar. Tabii biz yükselecek tarzında değil. Sadece teknik göstergelerin olumlu olduğunu, temel göstergelerin olumlu olduğunu söylüyoruz. Yani genel ratinge baktığımızda değerli dostlar, Özak Gayrimenkul bizim için birinci sırada. MERGYO ikinci sırada. EKGYO 3, 4 Tekfen, 6 Hedef Girişim, 7 Esen, Naten, Petum, AVGYO, Ülker, Metro, TSKB, KLGYO, Dohol, Polho. Değerli dostlar, bu 3 tane hisse, bu 4 tane hisse bence gümbür gümbür gelebilirler önümüzdeki zaman dilimi içerisinde. Bu da RGYO'yu da listeye alabilirsiniz değerli dostlar. Yani beni izleyenler, RGYO bence bana göre, yani bu 3-4 gün içerisinde ne yapar ne biter bilmiyorum ama yani satış yiyebilme durumu söz konusu olabilir tabii ki. Ben onlara bir şey demiyorum. Teknik analizine bakmak gerekiyor. Ama RGYO önümüzdeki günlerde ciddi anlamda bir yükseliş senaryosu içerisine girer ise bana bu videonun altında hocam RGYO ciddi anlamda bir yükseliş potansiyeli içerisine girdi. Sizi tebrik, takdir, takdim Telaffuk ediyorum de. Yani bunların hepsini söyleyin arkadaşlar. Yapamaz ise de hocam bir şey demeyin arkadaşlar. Yani biz yapacak diye bir şey söylemiyoruz. Bence yapar. Bence yapar. Ondan sonra torunlar gayrimenkul. Ya bunlara dikkat edin arkadaşlar. Önemli şeyler söylüyoruz yani. Yani önemli şeyler söylüyoruz ya. Ağzımızla önemli şeyler söylüyoruz. Yani göstergelerle önemli şeyler söylüyoruz. Bunun ekran görüntüsünü at, çekin. Bir ay sonra karşıma gelin. Tamam. Yani resmen bazı hisseler dutluktur, dutluk. Bazı hisseler bedava. Bazı hisseler o kadar bedava ki. Bazı hisseler, ben şimdi buradakileri söylemiyorum. Yani bazı hisseler bence çok uygun. Bazı hisseler güzel. Bazı hisseler iyidir. Bazı hisseler önümüzdeki günlerde bence güzel gidecektir. RGO gibi, keza Polho gibi, Dohol gibi, Kiler Gayrimenkul gibi. Bence Özak Gayrimenkul. Yani 5 TL'den 4 TL bunlar, yani düşüncelerimi söylesem SPK beni içeri atarlar. Bilmiyorum. MRGO ona bilmiyorum. Vallahi onu bakmadım ama büyük ihtimalle iyidir. MRO ya EKGO abicim, yani 2 aydır 3 aydır bağırıyoruz. 5 aydır bağırıyoruz. Diyoruz ki çok ucuz. Ucuz da gitmiyor evet. Yani çünkü lotu çok fazla. Yani sen uzun vadeciysen EKGO'ya ve Doğul'a yatırım yapacaksın. Kısa vadeciysen sıkılırsın. Yani biz burada tavan serilerimizi paylaştığımızda sıkılırsın. Dersin ki ama orta ve bir ay önce alım yapan bir adam şu an zararda değil mesela. 1.60 seviyeleri, 1.70 seviyeleri şu an 2 TL seviyesinin üstünde. Hala gidebilecek bir hedefi var mı? 2.27 seviyesine kadar gidebilecek teknik hedefi var. Ama bu ne zaman yapacak? Vallahi ben de bilmiyorum. Yani bir yılda yapar. 2 yıl sonra da yapabilir. Bir ay sonra da yapabilir. Ben ona bir şey demiyorum. Bak burada listeye Esen Naten girmiş, bilmiyorum. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki listeler önemlidir değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenmediysen hemen bir beğen tuşuna basarsan ve altında da o güzel yorumlarınızı bekliyorum değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.